Selamünaleyküm arkadaşlar, abiler. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün damızlık kuşlarımızın son durumuyla alakalı güzel bir video çekmek istedim. Burası mirolarımızın olduğu kümes. Mirolarımız da hep şu anda yumurtaların üstünde. Yeni genç mirolarımızdan bir tanesi de yumurtlamak üzere. Genç bir dişi. Burada bakıcılarımız var. Bakıcılarımızın altında ki yavrumuz gayet sağlıklı maşallah. Kupaya uçan kuşumuzun kardeşi. Bakıcıların altında bir daha yumurta var arkadaşlar. Onları boş yumurtayla boşalttım. Tam günü denk gelen bir çift yumurtamız var. Onları da bakıcılarımızın altına çekeceğiz. Yavrumuz da maşallah boz takkeli. Kupaya uçan kuşumuzun soyunda yani en büyük ebeleri boz takkalı olduğu için takkalı veriyorlar. Gayet sağlıklı bir şekilde büyüyor. Mirolarımız da hep kızmışlar. Eşe gelecek şekilde hepsi. Bir tane burada yumurtada yatan dişimiz var. Yumurtaları bir dört beş günlük olmuş. Yumurtanın biri dolu biri boş. Yarın çok güzel üç tane hazır kuş geliyor arkadaşlar. Mustafa Çitak kardeşimin kayınpederi getirecek. O kuşları sahiplendirmeye sunacağım. Çok güzel oynayan hazır. Bol taklalı kuşlar. Amcamız yaşlı olduğu için, çok uçtukları için, başında duramadığı için kuşları getirecek. Kendisi de orada zaten bizim orada yayın yapacağız. Onu da konuşturacağım kuşlarla alakalı. O kuşları sahiplendirmeye sunacağız. Güzel kuşlar. Ben İzzet amcaya da kefilim. Kuşlarına da kefilim. Kuşları güzel. iki üç tane kuş seyrettim ben orada. Kuşları garanti kapsamında vereceğim. Beğenmediğiniz takdirde kuşlar geri benimdir.
Hemen yan taraftaki kuşlarımıza bakalım, damızlık kuşlarımıza. Orada da çok güzel yavrularımız büyüdü. Bu soğuk kış günlerinde arkadaşlar e, kuşlarımızı buradaki lambamızla buranın sıcaklığını sağlıyoruz. İçerideki kuşlarımız da buraya yumurtlamış arkadaşlar. Onların yumurtalarını da şimdi kurtlarla değiştireceğim. Tam günü denk geliyor. Yavrularımız büyüdü. Evet, maşallah maşallah. Boz dumanlı dişimizin yavrusu, boz erkeğimizle. Şöyle kapımızı açalım, biraz havalansın. Aşağıya düşmüş. Git bakalım. Burada yine iki tane güzel yavrumuz büyüdü. Onları da hemen size göstereyim. Bunlar benim e, bozkirli takkallarıma dayanıyor. Bir tarafı boz, bozkirli takkallarım, bir tarafı boz takkallar, şey, düz bozlar. Bunlar da böyle büyümüşler. Burada yine otuz iki taklamızın yavruları büyüyor. Düz bozla boz takka perçem. Beyazlarımızın yavruları büyüdü. Ee, bu yavrularımız baba bu, annemiz de bu. Bunların ikisi de benim bozkirli takkallardan çıkma kuşlar. Bir tarafı da düz bozlar. Videolarını paylaştığımız kuşumuz da e, tüyden çıktı. Kanatları kaldı. Onları da göstermiş olalım. Yavrularımız uçuma hazır. Havaların biraz bakın e, hem ayaz var hem hala kar yağıyor. O yüzden yavrularımızı aşağıya indirmedim.
Bu kuşlarımızın da altını boşalttım. Plastik yumurta koydum. Buradaki yumurtalarımızın birini ona çekeceğim. Bir tanesine kendisi bakacak. Peş peşe yayılamadıkları için e, zorlanıyorlar yavruya bakmada. Bu şekilde daha rahat büyütme fırsatı vereceğiz onlara. Hem yavrularımız ölmeyecek hem anne babamız zarar görmeyecek arkadaşlar. E, lambamızın çok faydası oluyor. Lambayı bilenler bilir. E, soğuk kış aylarında burayı iki üç saat yandığı zaman bayağı güzel ısıtabiliyor. Kuşlarımız da acıkmış. Kuşlarımız gayet sağlıklı gördüğünüz gibi.
Uçan kuşumuzu da e, düz boz. Kendi e, uçan kuşumuzun abisinin e, yavrusu. Aynı soy oluyor onlar. Bir tarafı da yine düz bozlara giriyor benim. Bekir abiden almış olduğum. Onlar da aynı soy. Bu boz takkalılar da aynı soy. Onları da öyle eşleştirdik. Onlar da aynı soy oldular. Çıkan yavrular kendileri gibi e, aynı tarzda kuşlar çıkacak. Bir tık bozlar araya girmiş oluyor. Onların da meziyetleri güzel. Zaten daha önceden uçurduğum bu dişi bozkirli takkallardan çok uzun metrajlı ve bol taklalı bir dişi. Altı çok sağlam. Atması gelmesi olan kuşlar aynı tarz kuşlar olsun diye bu şekilde eşleşim yaptım. Onlar da enseye düşmüşler. Kuşumuz zaten uçmaktan tüye girememişti. Son beş kanadı kalmıştı. Onun kanatlarını da ben değiştirmediği için aldım. Havaların düzelmesiyle aşağı indireceğiz. Aşağıda tekrardan yumurtlayacak. Yumurtanın üstünde ekeğe kalkmış olacak. Yavrusu vardı. Yavruyu da öldürdüğü için ekelikte yarım kaldı. Şimdi bazıları e, kuş kanat kuyruk değiştiriyor. <clears throat> Yavruya kusmadan eke diyor. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Kanat kuyruk değiştirdikten sonra yavruya da kusması gerekiyor. Aynı zamanda da bizde, yani bende e, yaşını da devirmiş olması gerekiyor eke diyebilmem için. E, kuşumuzun da zaten bir iki ayı kaldı tam yaşını devirmesine. Yavruya kustu, sadece kanat kuyruk kaldı değiştirici. Onu da değiştirdikten sonra eke statüsünde uçacak arkadaşlar tekrardan. Şimdi e, diğer damızlık kuşlarımızın olduğu bölüme geçeyim. Orada da ufak bir yayın yapalım. Ondan sonra yayınımıza son verelim arkadaşlar, abiler. Evet arkadaşlar, burası da e, diğer kuşlarımızın olduğu bölüm. Burada da yine ısıtıcılı lambamız var. Burada da gayet güzel yavrularımız sağlıklı bir şekilde büyüyor. Şöyle içeriye geçeyim. Yavrularımızı da şöyle size göstermiş olalım. Evet, şuradan başlayalım. Burada bir tane yavrumuz büyüyor.
Arkadaşlar e, bu yavrumuz kursak mantarı olmuştu. Kursağındakileri eritemiyordu. Kursağında da çok e, böyle kötü eşki bir koku vardı. Artık ölmek üzereydi. Kupayı açan dişimizle bozkele takkalı akkuyruk erkeğimizin yavrusu, aşağıda videolarını paylaştığımız. Kuşun kursağına boşalttım. Kursak mantarıyla alakalı ilacım vardı. Onu verdim birkaç gün boyunca. Şimdi şu anda kendisini kurtardım. Gayet de sağlıklı. Biraz takviye yapıyorum yine. Bunu kurtardık. Burada iki tane çok güzel yavrumuz büyüdü. Boz dumanlı perçemler. Bu boz dumanlı perçemler, bunların anne babasını daha önce ben de görmediniz arkadaşlar. Babamız bu. Çok efsane oynamış, üst düzey oynamış bir kuş. Hem yavrulukta hem ekelikte. Ee, bu kuşların ebeyle dedesini de e, güzel bir rakam verdim, aldım. Daha önceden de söylemiştim. Onlar da evin içinde duruyor. Onları e, göstermek istemedim. Bu yavrularımızın, yani bu yavrularımızın anne babası bu kuşlarımız. Bunlar da benim yedi yıldır beslediğim damızlık kuşlarım. Devamlı videosunu paylaştığım bozkirli takkalı. Koyu az önce de gösterdiğim kanatları gelen dişinin anne babası. Uzun yıllardan beri beslediğim kuşlar. Aslında yedi yıl çok uzun değil ama çok güzel yavrularını uçurdum bu kuşların. Çok güzel yavrularını oynattım, sahiplendirdim. Bunların da yumurtaları var. Yumurtalarını da onların çekeceğiz arkadaşlar. Bunlar da bozkirli takkalı kuyruk uçurduğumuz, ekeği uçurduğumuz erkeğimizin anne babası. Onlar da yumurtaya yatıyorlar. Burada kupaya uçan kuşlarımızın anne babası var. Yine burada kupaya uçan kuşun kardeşleri var. Büyüyor maşallah. Boz takka perçemle boz. Bunlar da gayet sağlıklı. Bunlar da e, kupaya uçan kuşumuzun anne babası.
Babamız yukarıdaki dişi. Bakıcılarımız var. Onlar da yumurtaya yatıyorlar. Yine bir tane çok güzel bir yavrumuz büyüdü. Ee, aşağıdaki uçur, ekeği uçurduğumuz kuşun kardeşi. Bu şekilde yeni gelen abiler kardeşler için burası damızlık kuşlarımız. Burada yavruları alıyoruz. Aşağıda uçum kümesimizde de uçuruyoruz.
Arkadaşlar, abiler, yayını burada bitiriyorum. Bizi izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.